Merhabalar, Kadın Dönüşüm Akademisi'nde Defne ile Akış programındayız. Bugün de yumuşak bir akış yapıyor olacağız inşallah. Şimdi e, yavaşça kedi-inek esnetmeleriyle başlayalım, omurgamızı ısıtalım. Bulunduğumuz yerde kıyafetten bağımsız, mattan bağımsız. Ellerimi ve dizlerimi yere koydum. Ayaklarım da yerde. Ayaklarımın üstünü yere koyabilirim. İstersem eğer mata takabilirim veya halıya, ne varsa elimde. Önemli olan rahat etmem. Derin nefes alırken iyice boynumu açtım, omurgamı açtım. Nefes aldım. Nefesi verirken sırtı kabarttım. Marjaryasana, Bitilasana akışı. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes aldım. Açıldım iyice. Boynum açık. Rahat nefes verdim. Karnımı içeri çektim. Sırtımı dışarı kabarttım. Nefes aldım, açıldım. Nefes verirken kapandım. Buradan ayakları mata takarak, elleri biraz ileri alarak belki de aşağı bakana doğru geçiyorum. Aşağı bakanı topuklarım yere değmeden yapıyorsam problem değil. Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Derin nefes. Rahat nefes. Koltuk altımdan sanki dizlerime doğru itiliyor gibiyim. Son bir nefes daha aldım. Nefesi verirken sol ayağı uzattım gökyüzüne. Sol dizim düz. Sol ayağım point. Sol kalçam sağ kalçamın üzerinde. Sol dizi karnıma doğru çektim iyice. İki elimin arasına attım. Sağ ayağı devirdim. Tüm parmaklarım yere basıyor. Ayaklarımdan kuvvet alarak doğruldum. Avuçlarım yeri gösterecek şekilde. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. İkinci savaşçıdayız. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken öndeki dizi düzelttim. Sol elimle sol dizime dokunarak sağ elimi gökyüzüne uzattım. Trikonasana varyasyonu. Eğer dengem iyi ise sağ elime doğru baktım. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken sağ eli yere getirdim. Aşağı bakana gidiyoruz.
Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Bir nefes daha aldım. Rahatça verdim. Nefesi aldım. Ağırlığımı sol ayağıma verdim. Sağ ayağımı uzattım yukarı doğru. Sağ ayağım point, sağ dizim dok-, e, sağ dizim düz ve sağ kalça kemiğim sol kalçanın üzerinde. Derin nefes aldım. Nefesi verirken sağ dizi karnıma çektim. İki elimin arasına doğru atacağım. Arkadaki ayağı devirdim. Ayaklarımdan destek alarak doğruldum. İkinci savaşçıya gidiyoruz. Virabhadrasana. Derin nefes. Rahat nefes. Sağ elimden, sağ baş parmağımdan ileri bakıyorum. Arkadaki elime bakmıyorum ama biliyorum aynı hizada olduklarını. Sanki iki elimden birileri beni çekiyormuş gibi. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha. Nefesi verirken sağ dizi düzelttim. Sağ elimle sağ dizim buluştu. Sol elimi gökyüzüne uzattım. Ve eğer dengem iyiyse sol elime baktım. Trikonasana. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefesi verirken elleri getirdim yere doğru. Geldim aşağı bakana doğru. Sol ayağımı tekrar gökyüzüne uzattım buradan. Aşağı bakan köpekte. Tek bacaklı aşağı bakan köpek de diyen var. Üç bacaklı aşağı bakan köpek de diyen var. Derin nefes aldım. Rahatça verirken sol dizi büktüm. Ee, sol ayağımı yere doğru getireceğim. Bunu yaklaştırırken mecburen sol elim yerden kalkacak. Ve sağ ayağımı çevireceğim. Sağ dizim düz, sol dizim doksanda ve geriye doğru bakıyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha. Geldim tekrar merkeze. Çamatkarasana denedik. Wild Thing. Dizleri yere koydum. Alnımı yere koydum. Bir dinlendim.
Nefesimi verirken geldim tekrar aşağı bakana doğru. Ayaklarımı taktım. Dizleri yerden kaldırdım. Topukları bastırmayı deniyorum. Elimden geldiği kadar. Derin nefes aldım. Nefesi verirken sağ ayağımı uzattım gökyüzüne bu sefer. Sağ kalçayı açtım. Sağ dizi büktüm. Ve geride yere koyacağım. Bu sırada sol ayağım dönecek. Ve sağ elim yerden kalkacak. Derin nefes. Rahat nefes. Sağ dizim doksanda, sol dizim düz. Derin nefes. Nefesi verirken geldim, döndüm. Çocuk pozuna doğru gidiyorum tekrar. Geldim tekrar ellerimle dizlerimin üzerine. Burada bulunduğumuz yerde e, Ashtangasana'ya ineceğiz. Ellerimi geriye aldım. Göğüs kafesi ve çeneyi ileride yere koyacağım. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken kollarımdan güç alarak ittirdim kendimi. Geldim tekrar Balasana'ya doğru. Alnımı yere koydum. Kalçam topuklarla buluştu. Teslimiyet pozu. Geldim tekrar. Dizlerimle ayaklarım yerdeyken ellerimin bağlantısını kestim. Dizlerimin üzerinde dik duruştayım. Derin nefes aldım. Ustrasana'ya gideceğiz. Deve pozu. Ayaklarımı taktım. Derin nefes aldım. Nefesi verirken ellerimle ayaklarımı buluşturdum. Kafamı bıraktım geriye doğru. Ve kalçamı ileri doğru ittiriyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes.
Yavaşça doğruldum. Geldim, alnımı yere getirdim tekrar. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken geldim. Bir oturuşa doğru, Paschimottanasana'ya doğru gideceğiz. Bacaklarımın ikisi de ileride, uzun. Dizlerim bükülü değil. Derin nefes aldım yukarıda, kollarım yukarı. Dimdik duruşumu buldum. Nefes aldım burada. Verirken bıraktım kendimi ayaklarıma doğru. Olabildiğince çeneden uzuyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Geldim yavaşça. Balık pozuna doğru gideceğiz. Şimdi alt gövdeyi rahatça bıraktım. Dirseklerimin üstüne ineceğim önce. Oradan da başımın tepesini yere bırakacağım. Şu şekilde bir şey olacak. Birkaç nefesimiz var burada. Yavaşça boynumu kaldırdım. Matsyendrasana yaptık. Şimdi rahat bir oturuşa doğru geldim. Birkaç nefes. Nefesimin akışını dinleyeceğim.
Aldığımdan daha uzun veriyorum nefesimi. Ellerimi birleştirdim. Başımı düşürdüm parmaklara. Namaste. Ders.